Öncelikle merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Aralık ayı Yks sınavı aylık çalışma programında 4. haftadayız. Hemen haftayı inceleyelim. Daha sonra tüm planlayıcıyı sizlere göstereceğim. Şöyle burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve notlar kısmımız var. Sayfada deneme takip kısmımız TYT, AYT günlerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Daha sonra çalıştığım konular, çözdüğüm sorular yine pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Gelecek hafta kısmı ve mottum kısmı. Hemen ilk sayfadan sizlere göstereyim. Aralık ayı Yks sınavı aylık planlayıcı. 30 Kasım'dan 10 Ocak'a kadarlık bir Aralık ayı takvimimiz var. Daha sonra motivasyon sayfamız, motivasyon sayfası. Henüz hedeflediğim yerde olmayabilirim ancak dün olduğum yerden daha yakınım. Dünün hayali bugünün ümidi yarının gerçeğidir. Anlık zevklere değil kalıcı başarılara odaklan. Başarı rahatından ödün verdiğin zaman gelir. Daha sonra ilk haftamız sayısal kısımla başlıyor. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, Türkçe, TYT kısmı hepsinde aynı arkadaşlar. Daha sonra sayısal kısımda matematik, fizik, kimya, biyoloji, geometri ve arka sayfada arkadaşlar normalde haftamın hazırlık kısmı olması gerekiyor. Ancak haftamın hazırlık kısmından sadece bir tane yaptım. Çünkü sebebi arkadaşlar zaten hepsinin tüm haftamın hazırlık kısımlarının aynı olduğu için ben de dedim ki sadece bir tane yapayım. Hemen arkada sözel kısmımız var. Matematik, fizik yani TYT aynı derse matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, Türkçe. Sözel kısım edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe, dil anlatım ve notlar kısmı. Daha sonra eşit ağırlık kısmımız var. TYT yine aynı matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, Türkçe. Eşit ağırlıkta AYT'de edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe, dil anlatım, din kültürü, matematik. Az önce gösterdim. Sadece günler pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Deneme takip işte haftam nasıl kısmı bu. TYT, AYT, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Çalıştığım konular, çözdüğüm sorular yine pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Gelecek hafta ve mottum kısmı. Daha sonra aylık deneme takibi. Şöyle burada 3, 6, 9, 12 diye toplam 30 tane şekil yapmışım.
Daha sonra bu ay kısmımızla arkadaşlar aslında Aralık ayı aylık planlayıcımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sınav Haziran ayında, yani toplamda 6 ayınız var arkadaşlar. Bu 6 ay boyunca birazcık yavaş yavaş işte tempomuzu artıracağız. Bunu da bir sonraki ay zaten fark edeceksiniz. Çalışma programını bir tık değiştireceğim. Çünkü tempomuzu biraz artırmamız gerekiyor. Sınav yaklaşıyor arkadaşlar. Çalışmayı bırakmayın. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.